Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinden yeni görüntüler geldi. Neslihan Atagül, eşi Kadir Doğulu ile birlikte olan fotosunu sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Güzel oyuncunun paylaşımı çok beğenildi. Biz de sizler için Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinin yeni paylaşımını sunuyoruz. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Her an sizler için magazin haberlerini sunmaktayım. Sizler de magazin haberleriyle yakından ilgileniyorsanız kanalıma abone olup ve videolarımı beğenmeniz yeterli. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeniden yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi seyirler.